Baldur's Gate üçte hangi sınıf size göre? Baldur's Gate üç heyecanı oyun dünyasını kasıp kavururken acaba hangi sınıfla başlamalıyım? Ruhban. İyi veya kötü tanrıların sembolü olarak büyülü güçlerinizi kullanın, tanrınızla bağınızı derinleştirip güçlendirin. Dövüşçü. Her silahta uzmanlaşın, farklı dövüş tarzları ile rakibinize illallah ettirin. Barbar. Öfkelenin, baltanızı sallayın ve öfkelendikçe daha çok güçlenin. Druid. Hayvanlara dönüşün, doğadan aldığınız büyü gücüyle dosta güven, düşmana korku verin. Büyücü. İlimlenin, irfanlanın, büyüyü akademik geçmişinizden alın. Sihirbaz. Nereden geldiği belli olmayan büyü güçlerinizle büyü öğrenmek için eğitim almanın gerekmediğinin kanıtı olun. Ozan. Maceracı grubunuzun bel kemiği olarak onlara ilham verin, iyileştirin ve çeşitli bonuslarla ortamı coşturun. Paladin. Yargı, yasama ve yürütme sizsiniz. Tanrınızın ve doğrunun izinden çıkmayarak herkesi adalet ile tanıştırın. Keşiş. Ki gücünü kullanarak farklı elementlerle avatar olun. Sehhar. İblislerle anlaşmalar yapın, cehennemi dünyaya getirin. Düzenbaz. Hançerler, oklar ve hırsızlık sizin işiniz. Fakat emin olun bununla sınırlı değilsiniz. Kolcu. Drizzt Do'Urden fanlarının en sevdiği sınıf. Hayvanınla gez, doğada yolunu bul.